Gittin beri, içinde sen olan her şey de seninle birlikte gitti. Şimdi ne doğduğun yerlerde bir şey arıyorum, ne o gece limanı araba var artık, ne seni ilk aradığım telefon. Tek tek saymaya dilim varmıyor. Dudaklarım öyle titrek ki, ben çocukken onlar kadar ürktüğümü hatırlamıyorum. Ya senden başkası öperse şimdi beni. Üşüyorum. Soğukluğun bile sıcakmış meğer. Yüreğim var bir de. Seninle tıka basa dolu yüreğim. Şükür ki yerinde ve henüz ölmedim. Ölmekten korktuğumdan değil he. Annem babam şimdi yersiz ağlamasın. Ama yüreğimi de götürecekse gidişin, lütfen uykumda, usulca ve sessizce olsun. Kendim için bir şey istiyorsam namerdim. Kimseler duymasın, uyanmasın, hiç kimse rahatsız olmasın. Her attığımda kalbim, varlığım zarar veriyor zaten. Önce bana, ondan önce sana ve dünyaya. Gittin beri okşamadığım kelime kalmadı. Acaba hangisi en çok anlatabilir diye derdimi. Ve ben en çok kiliti sevdim. Hem senin yerine içeriye kimseyi almayacağımdan, hem de senin bende asla görmediğin, bir türlü gösteremediğim içimi anlatamadığımdan. Müthiş öfkeliyim sana ama kızamıyorum. Seni inanılmaz seviyorum ama istemiyorum. Şu koca cihanda beni en çok sen yaşattın ama yapayalnız bıraktın. Şimdi yalnızlığın anlamını hatırlamıyorum. Bilmem çiçeksiz mi büyüdük de anlayamadık çiçekleri. Şu taş binalar var dört yanda. Taş kesilen yüreğime yakın kaskatı. Sen hiçbir zaman geri dönmeyecek olan hayalim ve hiçbir zaman sen olamadığın hayallerim.
Bazen Araf mı bu diyorum. Araf. İçimde inanılmaz bir yangın var. Cehennem diyemiyorum. Ruhum bir kuş kadar özgür. İşte cennet burası deyip de uçamıyorum. Biz seninle şu dünyada yoktan var olmayacakken hiçbir şey, kimsenin inanamayacağı bir sevgi var ettik. Biz seninle ölü ruhlara can, karanlık gecelere ten, emeğe ter, suya ruh verdik. Can aldık, can verdik. Ey affına sığındım. Ey gücendiğim, ey gücendirdiğim.